Merhaba sevgili jüriler. Misli'nin tutku dolu case'iyle karşınızdayım. Nasıl başladık? Kazanmanın tutkusu
Misliyle misli de mislisiyle misli de
diye tutkuyla bağıran filmimizle başladık. Tutkumuzu radyolara, sokaklara, sahalara, sosyal medyaya taşıdık. Yeni sezona da tutkuyu arttırarak devam ettik. Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın tutkulu sponsoru olduk.
Barış Alper Yılmaz. Adam adı gibi 3 kişilik oynuyor çocuklar. Barış yıkılmıyor. Alper durmuyor. Yılmaz geçinmiyor.
Repliklerimiz sosyal medyada tekrar tekrar paylaşıldı. Icardi dedi, çıktığı ilk maçta golünü attı.
O iş bende.
Outdoorlarımız maça giden tutkulu taraftarlara eşlik etti. Radyo spotlarımız, alt bantlarımız, ledlerimiz tutkulu taraftarın yanındaydı. Tutkulu taraftar Osimhen'i beklerken boş durmadık. Osimhen'e uçağı havadayken şarkı yazdık, yapay zeka ile hazırladık. Osimhen'i şarkılarla karşıladık ve şimdi top Beşiktaş'ta.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyor.
Bitmeyecek sevdanın tutkulu sponsoru olduk. Gazapizm'in şarkısı dillere, atkılarımız boyunlara dolandı. Ağaçlı yolda taraftara eşlik ettik. Tribün liderleri Türkiye'de ilk kez bir araya gelerek collaboration yaptı. Filmlerimiz taraftar sayfalarında organik olarak yayıldı. Hazırladığımız stickerlar Instagram ve WhatsApp'ta defalarca paylaşıldı. Canlı bahis tüyolarını Tutku'nun merkezinden, stadın tam ortasından verdik. Stadyumları kurduğumuz misli zonlarda 50 binden fazla taraftarla etkileşime girdik. Hediye çekleri ve atkılar dağıttık. Marşlar söylettik, oyunlar oynattık ve işte maçın sonucu. 20 milyondan fazla organik izlenme, 10 binden fazla yorum. Aktif kullanıcıda %30 artış, %25 sosyal medya hesap büyümesi.